10 Eylül 2023 Pazar. Bir Devrek Ereğli yolu çalışmasıyla beraberiz. Devrek Ereğli karayolundaki çalışmalar ne aşamada? Gelin hep beraber izleyelim, görelim. Asfalt durumu nedir? Nereler asfalt yapıldı? Çalışma nereye kadar devam ediyor? Hepsini videoda görelim. Kısa bir videoyla sizlere bunları anlatmaya çalışalım. Tüm çalışmaların Çaylıoğlu Ortaköy arasında yoğunlaştığını baştan söyleyelim. Çöp bölgesi dediğimiz noktada o tepelerin, o kayan yerlerin çalışmaları devam ediyor. Tüm yoğunluklar burada. Bir taraftan da beton duvar çalışmaları var burada. Beton duvar çalışmalarıyla yol genişletme ve Çayyolu'na ulaşma hedefleri devam ediyor. Ortaköy bölümüne gelince ekranda görüldüğü noktada Ortaköy noktası, Alagöl noktası başlamak üzere. Buradan itibaren asfalt altı malzemesi dökülmüş, asfaltı bekliyor ve Ortaköy Alagöl bölümü tamamen sıcak asfaltı yapılmış durumda. Nereye kadar? Orman İşletme Deposu'nun, Kızlarderesi Orman İşletme Deposu'nun altına kadar tamamen sıcak asfaltı yapılmış durumda. Buradaki menfez köprü çalışmaları dolayısıyla arada bir 50-60 metrelik mesafe var. Birkaç güne de onun asfaltı tamamlanacak. Çünkü ekip ekipman zaten orada, birazdan ekranda göreceğiz. Evet, işte Alagöl'ün başlangıcıyla beraber sıcak asfalt da buradan itibaren başlıyor. Daha ki neredeyse hasbelerin içine kadar artık asfalt diyebiliriz. Alagöl güzel oldu. Buralar iyi. Zaten ekranda görüyorsunuz. Alabildiğine düz, virajsız. Beklediğimiz kadar oldu burası, öyle diyelim. Zaten şu anda Alagöl tam Ortaköy'ün zirvesine ayrılan yolun olduğu noktadan geçiyoruz. Tam karşımızda, ekranın karşısında görünen bölümde Orman İşletme Şefliği'nin Kızlarderesi bölümü, Kızlarderesi bölgesi odun deposu, tomruk deposu. Bu kısımdaki o köprü menfez çalışmalarından dolayı asfaltlama biraz gecikmişti. Zaten ekip ekipman burada. Burası da birkaç güne asfaltı tamamlamış olacak. Belki bu videoyu izlerken yol çalışmalarını görmediniz. Çalışmaları durgun görebilirsiniz. Pazar günleri çalışma yok. Pazar günleri çalışma yapılmıyor. Çalışma olmadığından dolayı biz de köye geçerken o çalışmanın olmadığı güne denk geldik ve çekimlerimizi öyle yaptık.
Tabii burada kısa bir eleştiriler de yapmak lazım. Evet, şimdi bu virajdan sonra bir bakalım. Bu virajdan sonra bakalım. Biz virajlar yok olsun derken burada da keskin virajlar yapılmış. Hiçbir anlamı kalmadı. Bakın şöyle, yani gelirken ve giderken yani direksiyon hakimiyetini neredeyse kaybedecek konuma bile gelebiliyorsunuz. Eski yolda bile bu kadar keskin viraj yoktu. İşte görüyorsunuz. Şimdi zaten önümüze gelecek. Bunları da eleştirmek lazım. Yani 3-5 metre daha içeri girmekten mi kaçıyoruz? Yol mühendisi değiliz ama iyi bir sürücüyüz. İyi bir yol tutuşumuz var. Biz bunları da araçtan böyle görebiliyoruz. Bu yolu yapan firma sahiplerinin de buna da dikkat etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü ileriki yıllarda bu yollar kazalara sebebiyet verebilir. Çünkü al şimdi yine aynı şeye gireceğiz. Kamyonu burada sollayamayacağız. Tamam, sollamamız gerekiyorsa sollamayalım. Bakalım. Şimdi buradaki viraj zaten keskindi. Daha önce keskin viraj, Düspelit çıkışında keskin virajdı. Bu viraj ondan daha da keskin oldu. Yani o zaman yolu genişletmenin bir anlamı ya da yapmanın bir anlamı neredeyse ortaya çıkmıyor gibi. Bunlara da dikkat etmek lazım. Burada 2-3 metre daha içeri girilse belki de bu keskin viraj olayı da ortadan kalkmış olacak. Buradan giderken çok az gibi görünebiliyor ama fakat Devrek istikametinden gelirken burada çok büyük tehlikelere maruz kalacaktır acil durumlarda. Bunun için burada daha yol bitmeden dikkat edilmesi, yetkililerin de buna el atması gerekmekte. Ayrıca sürücülere de şöyle bir bilgilendirme yapmak lazım. Asfalt başlangıç ve bitiş noktalarına lütfen yavaş giriniz. Çünkü asfalt ve bitiş noktalarında asfalt pay düşüklüğü var. O yüzden orada da küt diye düşebilirsiniz aracınıza. Yavaş ve kontrollü girmenizi tavsiye ederiz. Bizim Kızlarderesi bölümünün asfaltı yapılmıştı. Arada ne kaldı? Arada bu çeşmenin olduğu bölgedeki geçtiğimiz günlerde bir makine arızası vardı. Ekipman arızası vardı. Ekipman kaldırıldı. Orada şimdi dolgu çalışmaları başladı. İşte zaten görüyorsunuz buradan itibaren bu da yaklaşık 150-200 metrelik bir mesafe. En kısa zamanda da buranın asfaltı tamamlanarak neredeyse Kızlarderesi Düspelit arası ve Alagöl, Hasbeyler Alagöl arası da asfaltı bitmiş olacak. Bu da tahmini ne olur? İşte 5-6 kilometrelik bir alanın asfaltı tamamlanmış gibi görünüyor. İşte ekranda görüyorsunuz. Daha önce burada çift akan bir çeşme vardı. O iki duvarın birleşme noktasının olduğu bölge. Tekrar oraya çeşmesi yapılacak inşallah. Buradan sonra dediğimiz gibi bir 200-300 metrelik bir asfalt var. Ondan sonra zaten yol çalışması yok. Yani Kışla Mahallesi, Arnavutçuma arasında ve Kışla'nın karşısında yol çalışması yok. Kışla'nın altında geçiş sağlayacak olan köprü ya da menfez nasıl bir şey düşünüyorsa onun çalışması var. O da dediğimiz gibi pazar günleri çalışma yok. Biz bir sonraki programda, bir sonraki yayında tekrar Devrek Ereğli yolu üzerinde buluşmak üzere. Hoşçakalın, dostça kalın, iyi seyirler diliyoruz.